Can Okanar, malum haftaya başlamamızla birlikte altın üzerinde yatırım yapanların gözü de kulağı da altın fiyatlarına çevrildi. Dalgalanmalar devam ediyor. İnişli çıkışlı fiyat değişiklikleri oluyor. Peki son durum ne? İşte onu da konuğumuza soracağız. Yanımda İslam Memiş var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Ee, haftanın başlamasıyla birlikte şimdi altında bir yükselişe geçildi.
Evet.
Fiyatları sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii. Ee, hem altın fiyatları hem gümüş fiyatları haftaya yeni rekorla başladı. Gram altın tüm zamanların rekoru bin seksen beş lira seviyesi görüldü. Altının ons fiyatı son altı yılın zirvesi. Ee, bu da bin sekiz yüz beş dolara tekabül ediyor ee, ve yeni rekorlar test edildi. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç dolar, gümüşün gram fiyatı on dört lira seviyesi görüldü ve emtia fiyatlarındaki bu yükselişler şu anda devam ediyor. Özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in politikaları burada önemli. Ee, tabii ki faiz artırımlarını biraz daha e, yavaşlatması altın ve gümüş fiyatlarındaki yeni e, trendi belirlemiş oldu. Yılın son haftalarındayız ancak e, bu yükselişlerin devam edeceğini ben tahmin ediyorum. Yani önümüzdeki haftalarda bin yüzlü rakamları yavaş yavaş konuşmaya başlarız. Ons altında da biraz toparlanma var. E, bu hafta özellikle e, yukarı yönlü hareketlerde kar satışları bir miktar gelebilir. Bu normal bir satış. Ama genele baktığımız zaman da altın ve gümüş fiyatları Kasım ayı itibariyle yükseliş trendine başladı. Bu yükselişlerini de devam ettirdiğini gözlemliyoruz.
Peki altın e, yatırım zamanı mı?
Altın fiyatlarında her zaman uzun vadeli yatırımcısı kazandırıyor. Bunu sık sık ifade ediyoruz. Mesela yıla yedi yüz yetmiş beş lira seviyesinden başlayan gram altın bugün bin seksen beş lira. Yani gramında üç yüz on lira kazandı. E, elimde görmüş olduğunuz altının miktarı bir kilogram altın. yedi yüz yetmiş beş bin lira olan bir kilogram altın bugün bin seksen beş lira. on bir aya böldüğünüz zaman aylık getirisi yirmi sekiz bin küsür liraya tekabül ediyor. Elimde görmüş olduğunuz gümüşün e, dokuz yüz doksan iki lira seviyesinden yıla başladı. Bugün on dört lira seviyesi görüldü. on üç seksen lira seviyesinden sattığınızı düşünün. Yine altın gibi ayda yirmi sekiz bin küsür liraya tekabül eden bir getiriye sahip. Ve sabit bir getiri olduğu için de altın yatırımcısı son yirmi yıldır olduğu gibi kazanmaya devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında da aynı şekilde kazanmaya devam eder diye tahmin ediyorum. Çünkü altının gram fiyatı hem ons hem dolardan beslendiği için yine bu kadar çok baskılanmaya rağmen, bu sekiz aylık manipüleye rağmen yine güçlü duruşunu boz, bozmadı ve yoluna devam etti. Gram altın yatırımcısı önümüzdeki yılda kazanmaya devam edecek diye tahmin ediyorum. Yıllık getiride risksiz, özellikle yatırımcıların güvenli liman olarak gördüğü altın ve gümüş fiyatları çok önemli. Özellikle gümüş tarafına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü altın çok yükseldi, artık altın alamıyoruz diyen vatandaşlarımızın da gümüş yatırımını mutlaka değerlendirmesi gerekiyor. Gümüşün gramı on dört lira seviyesinde ve önümüzdeki yılda tekrar değer artışlarını devam ettirecek bir trendle karşı karşıya kalabiliriz. Yine tasarruflarımızı altın ve gümüş olarak yaptığımız zaman e, bir sorun yok. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bile bu yıl e, ciddi anlamda altın stokladı.
E, tam doksan beş tonluk altın alımı yaptı. E, Merkez Bankası'nın hamlesini de bir referans olarak tavsiye edebiliriz.
Peki İslam Bey, en çok tercih edilen altın var mı? Gelen müşterileriniz sizden daha çok hangisini alıyor?
Yani bu yıl iki bin yirmi iki yılı çok karışık bir yıl oldu. E, genelde tasarruf amaçlı altınlara daha çok eğilim oldu. Elimde göstermiş olduğum altın çekili altın.
Elinizdeki gibi mi?
Yani kuyumcuların e, piyasada kullandığı altınlar bu çekili altınlar. İşçiliksiz olduğu için daha çok bunlar rağbet görüyor son yıllarda. Çünkü o paketli gram altınların bayağı işçiliği var. Örnek veriyorum, ekranlarda bin seksen beş liraysa bin doksan bin doksan beş liraya satılıyor. Ama işçiliksiz olan altınlar daha fazla rağbet görmeye devam ediyor.
Peki efendim, şu an yükselişte dediniz. Altın alınmalı mı, satılmalı mı? Yani çünkü yatırımcılar daha çok acaba satalım mı? Fiyatlar yükselecek ya da düşecek tereddüdünde oluyorlar.
Altın fiyatları son sekiz aydır ciddi bir anlamda baskılandığı için buna rağmen şu anda rekor kırdı. Bu yükseliş trendi ben devam edecek diye tahmin ediyorum. Altın satılmamalı. Yani altın sadece bir takas aracıdır. Altın e, ev alırsınız, araba alırsınız, arsa alırsınız veya bir iş yatırımı yaparsınız. O yüzden e, nakite çevirebilirsiniz. Ama şu anda satmak için çok heyecanlı olmamak lazım. Çok he, e, satış yönünde pozisyon almamak lazım. Çünkü yukarıda bayağı alan var. bin iki yüzlü rakamlar var, bin dört yüzlü rakamlar var. Bunları beklemeye devam ediyoruz. Özellikle ons tarafta bir yükseliş beklentimiz var ki Amerika teknik olarak resesyona girdi. Çin tarafında yeni virüs salgınları çok ciddi anlamda piyasaları rahatsız etmeye devam ediyor. Dünya bir belirsizliğe gidiyor ve değerli metallerde ciddi anlamda talep görüyor. Türkiye gibi doğu ülkeler fiziki altın alım yaptı ama Batı daha dahil olmadı. Batı ülkeler de dahil olduğu zaman ons tarafta iki bin dolar seviyesinin üzerinde bu yükselişlerin devam etmesi sürpriz olmaz.
Peki efendim, yükseliş dediniz, devam edecek dediniz. Şimdi tahminen ne kadarlık bir yükselişten bahsediyoruz?
Yani normal değerinin çok aşağısında şu anda altın fiyatları. Şu anda gerçek değerimize baktığımız zaman da bin iki yüz elli bin iki yüz seksen lira seviyesinde olmamız lazım. Gerçek değeri bu. Ama hem dolar tarafındaki hem ons tarafındaki bu baskılanma devam ettiği için gerçek değerleri göremiyoruz. Ve o yüzden e, gerçek değerinin altında olan e, emtialar da yatırım aracı olarak görülür ve bundan sonraki süreçlerde e, biraz daha yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama özellikle şu elimde görmüş olduğunuz gümüş çok önemli. Neden gümüşü özellikle ifade ediyorum? Rasyodan kaynaklı sekiz aydır ciddi anlamda baskı altında kaldı. Gümüşün ons fiyatında ve gram fiyatında altına kıyaslı yeni rekorlar görülebilir. Yani bunu göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle dünyada şu anda güneş enerjisiyle alakalı ciddi bir trend var. Hem Avrupa'da hem Çin'de güneş panelleri kuruluyor. E, fiziki gümüşe ihtiyacınız var. Yeni salgınlar çıkmaya başladı. Tıp alanında en çok gümüş kullanılıyor. Tıp alanında gümüş fiziki olarak kullanıldığı için gümüşün avantajı daha fazla ve dolayısıyla değerli metaller grubunda platin ve paladyum tarafı da var. Elektrikli araçların üretiminde kullanılan değerli metaller. İşte bunları da değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ve dolayısıyla Değerli metaller sekiz aydır baskı altında kaldı ancak önümüzdeki yıllarda yine sınırlı rezerv paralar olduğu için bundan sonraki trendlerde e, tekrar talep görmeye devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Altın o zaman şu anlık bozdurulmamalı. Yastık altındaki altınlar saklanmalı herhangi bir e, bir şey almadan. Doğru mu?
Ya önemli bir konu daha var. Şöyle, mesela merkez bankaları ciddi bir anlamda altın e, rezervlerinin stoklarını artırıyor ama dijital paralar da çıkacak. Bunlar da altına bağlanacak.
Çok sağ olun İslam Bey verdiğiniz bilgilerden dolayı. Finans analisti İslam Memiş'le birlikte altının son fiyatını sizlere aktarmaya çalıştık. Özellikle evet şu an yükselişte, ancak önümüzdeki günlerde de fiyatının daha da çok yükseleceğini bizlere aktardı. Biz de buradan sizlere aktarmaya çalıştık.